Sana acayip bir şey göstereceğim kanka. Nota bilmiyor olabilirsin. Armoni bilmiyor olabilirsin. Emin ol kanka, onlar da bilmiyor. Biliyor da olabilirsin. İlham perileri uzaklaşmış da olabilir. Bizde çözüm bitmez. Sana plugin önereceğim kanka. İstediğin melodiyi istediğin tınıda oluştur. Ekran başına geçmeden önce bu videoyu likelamayı, arkadaşına göndermeyi, yorum yapmayı ve beni takip etmeyi unutma kankam. Hadi geçelim. Pluginimizin adı ORB. Pluginimizin 4 farklı versiyonu bulunuyor. Chord, Melody, Bass, Arpege. Şu an ilk başta chord'dan başladık. Plugin'i açtıktan sonra böyle bir ekran karşılıyor bizi. Tonality bölümüne geldiğimiz zaman anahtar notamızı belirleyebiliyoruz. Hemen ne yapalım? Burada bir re minör bir akor dizilimi yapalım. 4 dörtlük ritimde yapacağız. 4 bar uzunluğunda olsun şu anlık. Minör gamında olsun dedik ve kendisi hemen bir akor yaptı, dizilimi yaptı. Dinleyelim. Üzerine basıp dinleyebiliyoruz. Şöyle de dinleyebiliyoruz. Örnek veriyorum. Bu ikinci akoru beğenmediniz. Üzerine geldiniz. Yine gama uygun olarak kendisi notasını değiştirecektir. Aynı zamanda kendi içerisinde bir ses bankası var. Buradan ses bankasına girip istediğiniz sesi seçebilirsiniz. Bu şekilde akorlarımızı oluşturduk ve bunun seslerini kullanmak istemiyoruz. O zaman buradaki seçeneği tutup buraya bıraktığımız anda zaten akorları çıkmış oluyor. Bu hoşuma gitti. Bu şekilde kalsın. Üzerine bir bas dizilimi yapacağız şimdi. Bunu attığımız zaman zaten direkt D minör gamında üstteki akorumuza uygun olacak şekilde bir bas dizilimi yapıyor. Bir de melodi yapalım. Şimdi melodiye geldik. Yine aynı şekilde birbirine uyumlu çalışacağı için şimdi üzerine bir melodi yazdı kendisi. Bakalım ne yazmış. Evet, gayet hoş oldu. Şimdi buraya atalım artık ve beatimizi tamamlayalım. Alın size beat. <laughs> Evet, artık beatimiz hazır. Bundan sonra aranjenizi yapabilirsiniz. Akorlarımız hazır, baslarımız hazır, melodilerimiz hazır. Ve önceden hazırlamış olduğum bir tane drum loop'umu ekledim. Artık kaydımızı alabiliriz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Hazır yapmışken ben de bir tane freestyle yapayım. Hey ALZ. Ha. Bana gel gel, gel gel git. Geceleri oluyor kafam hep gel git. Bana sorma la bu nasıl bir beat. ORB yaptı der ALZ on the beat. <laughs> Falan filan. Bu işin aslında tam olarak özü bu değil dostum. Bu tarz bilgileri vermek üzere bir daha karşına çıkmayabilirim. Oysa ki anlatacak çok şeyim var. Bir sonraki videomda karşılaşmak için beni takip edebilirsin dostum. Umarım karşılaşırız. Görüşmek üzere. Hoşça kal.